Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Kuruluş Osman 4. sezonda Anadolu haritasından ve önemli beylikler ile bunların Osman Bey ile ilişkilerinden bahsedelim. Uzun yıllar Anadolu'yu egemenliği altında tutan ancak daha sonra Moğol baskısına dayanamayarak İlhanlı kontrolüne giren Anadolu Selçuklu Devleti, son hükümdarı 2. Mesud'un ölümüyle birlikte 1308 yılında tamamen dağılmıştır. Anadolu'da Moğol baskısıyla oluşan çalkantılı yıllarda Anadolu Selçuklu Devleti'nin otoritesinin zayıflaması ile önemli beylikler kurulmuştur. Bunlardan biri ve en büyüğü Karamanoğulları Beyliği'dir ve 1250 yılında Karaman Bey tarafından kurulmuştur. 4. sezonun geçeceği yılları da kapsayan 1300 ile 1308 yılları arasında bu beyliğin başında Bedrettin Mahmud Bey bulunmaktadır ve bu beylik İç Anadolu'da etkindir. Bir diğer önemli beylik ise Kastamonu merkezli kurulan Çobanoğulları Beyliği'dir. Bu beylik 1309 yılında Candaroğulları Beyliği tarafından sonlandırılmıştır. 1292 ile 1309 yılları arasındaki son beyi ise Çobanoğlu Mahmut Bey'dir. 1291 yılında Yaman Candar Bey tarafından kurulan Candaroğulları Beyliği ise 1309 yılında Çobanoğulları Beyliği'ne son vermiş ve oldukça önemli bir kuvvet elde etmiştir. 1309 yılında beyliğin başında Kastamonu ve Sinop'u da ele geçiren Candaroğlu Süleyman Paşa bulunmaktadır. Bu beylik Batı Karadeniz bölgesinde etkilidir. Kütahya merkezli olarak 1278 yılında kurulan Germiyanoğulları Beyliği de Ege'ye hakim olan bir beyliktir. 1302 ile 1341 yılları arasında beyliğin başında 1. Yakup Bey bulunmaktadır. Özellikle Osmanlıların güçlenmesi ile 1300'lü yılların başından sonra Germiyanoğulları Beyliği ve Karamanoğulları Beyliği Osman Bey'i rakip olarak görmüşler ve aralarında çekişmeler ve yer yerde çatışmalar yaşanmıştır. Candaroğulları Beyliği ise özellikle Çobanoğulları Beyliği'nden kalan miras ile Osman Gazi'yi genellikle desteklemişlerdir. Osman Bey ise yönünü batıya dönerek Türk beylikleri ile arasındaki çekişmelerden mümkün olduğu kadar uzak durmuş ve Bizans topraklarının fethine yönelmiştir. Bu akıllı politika sayesinde 6 asır dünyaya hükmeden Osmanlı Devleti'nin de temelleri son derece sağlam bir şekilde atılmıştır. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.